Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tatlı bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler sizi seviyorlar mı? Yoksa e, farklı şeyler mi var? Bakalım neler hissediyorlar size, gerçek hislerini, bilinçaltındaki durumlar nedir? Hepsine bakacağız. Birinci destemde şöyle bir romantizm çiftimiz var. Şöyle tutayım hatta. Evet, şöyle daha güzel görünüyor. Böyle tatlı bir çiftimiz var. İkinci destemde ise mutlu olan, mutluluğun simgesi olan böyle bir kartımız var. Birinci destem, ikinci destem, hangisine çekiliyorsanız bakalım yorumlayacağız. Neler varmış neler. Aşk var mı yoksa başka şeyler mi dönüyor işin içinde? Sizin ayaklarınız yerden kesilirken onun aklında başka planlar mı var? Yoksa bütün hisler karşılıklı mı? İşte bunun soru, bu sorunun cevabını alacağız. Dilerseniz ben birinci destemden başlamak istiyorum. Şöyle ikinci destemi kenara alayım. Evet. Kendim tam böyle kameraya çarpmak kadar güzeli yok herhalde. <laughs> Biraz böyle bir heyecanlı bir çiftiz galiba. Yeni bir ilişki mi acaba? Bakalım şimdi neler çıkacak. Bakalım aklınızdaki kişilerin duygularıyla sizin duygularınız karşılıklı mı? Her şey çok mu güzel gidiyor? Bir göreceğiz bakalım. Değnek Kraliçesi, yıkılan kule. Peki, kupa asımız geldi. Keşiş geldi. Tılsım şövalyesi geldi. Kupa kraliçesi geldi. Ve kıyamet kartımız var. Peki, değnek kraliçesiyle birlikte anladım. Peki.
Hmm. Şimdi e, bu desteği seçen, ilk desteği seçen sevgili gönül dostlarımla şunu söylemek istiyorum. Aranızda bir bitiş yaşandı mı? Aileden kaynaklı. Sizin ailenizden veyahut da onun ailesinden kaynaklı bir bitiş yaşanmış olarak görünüyor. Destek olunmamış burada. Yani aile destek olmamış, köstek olmuş sevgili arkadaşlar. Ve muhakkak ki bu aklınızdaki kişiler veyahut da artık e, sizde mi oldu tabii bilemiyorum. Kolektif olduğu için. E, biraz ailenizin kolunun kanadının altından çıkmanız ve gerçek dünyaya tek başınıza e, çıkmanız gerekiyor. Biraz risk almanız gerekiyor. Her şeyi ailenizle yapamazsınız veyahut da karşı taraf için söylüyorum. Aklınızdaki kişi için söylüyorum yani. E, her şekilde ailesinin kolu kanadının altında yaşayamaz. Bir kere buradan çıkması lazım. Sizler eğer Koç, Aslan, Yay burcuysanız, yükseleniniz, Ay burcunuz, Güneş burcunuz olabilir. Bir de burada Kupa Kraliçesi gelmiş. O da Balık, Akrep, Yengeçtir. Eğer ki yine yükselen Güneş ve Ay burcunuzda Balık, Akrep, Yengeç, Koç, Aslan, Yay varsa bu kişiler sizlersiniz. Siz çok sorguluyorsunuz. Çünkü aranızda bir bitiş meydana gelmiş. Siz ise bu ilişkiye kendinizi aslında çok adamışsınız. Ve bu ilişkinin çok e, iyi bir potansiyeli olduğunu, bir gelecek vaat ettiğini, yani bir evlilik potansiyelinin olabileceğini düşünmüşsünüz. Kesinlikle ve kesinlikle bir umudunuzun olması destekleyen kartımız geldi. Keşiş ve umut. Bunu bilmeniz gerekiyor. Hala bir umut var. Asla her şey bitmiş, tamamıyla bitmiş olarak görünmüyor. Tamam, bazı şeyler zor görünüyor olabilir. Tabii ki aile işin içine girdiyse veyahut da aileden birileri ona, aklınızdaki kişiye kötü bir akıl verdiyse veyahut da size kötü bir akıl verdiyse durum çok ciddi gibi görünüyor olabilir ama hala daha bir umut var diyor ve aklınızdaki kişiler kendi kendini kabullenme aşamasında. Yani e, kendilerine kızıyorlar, kendilerine, e, kendilerinin bazı kötü huylarının farkına varmış olabilirler. Şu anda bocalama evresindeler aklınızdaki kişiler sevgili arkadaşlar. Sizler ise aslında bir tarafınız çok sorgularken bir diğer tarafınız başka birini arayış içerisine girebilme potansiyeline sahip olduğunuzu söylüyor. Veyahut da aklınızdaki kişiyi aramak istiyorsunuz. İkisinden bir tanesi. İkisi de olabilir bu arada. Hem aklınızdaki kişiyle görüşmek istiyorsunuz, hem de başka bir arayış, başka insanlarda şansınızı denemek istiyor olabilirsiniz. Çünkü sizin bitmek bilmeyen bir muhakeme yeteneğiniz var. Bu sizin yeteneğiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü kendinizi bildiğiniz bileli bence sanki sürekli böyle muhakeme eden ve muhakeme sonucu doğru sonuca ulaşabilen insanlarsınız olarak görünüyor.
Peki aklınızdaki kişiler sizi seviyor mu? Şu anda aklınızdaki kişiler bir ayrılık yaşadığınız için kendini sorguluyor, kendi kendini kabullenmeye çalışıyor. Ama sizin sevginizin çok farkında. Buraya üç tane kart almak istiyorum. Aklınızdaki kişilere şimdi iyice bir odaklanın bakalım. Aklınızdan hemen onun yüzünü ve ismini geçirin. Sizi seviyor mu aklınızdaki kişi? Hmm. Şimdi aklınızdaki kişi her ne kadar aranızda din, dil, yaş, eğitim, kültür, yaşam farklılığı, işte aile tarzı farklılığı, işte kültür farklılığı, işte her ne varsa aklınıza ne geliyorsa burada aranızda ciddi bir e, farklılık var sevgili arkadaşlar. Benim tahminime göre burada kraliçe ve şövalye olarak geldiği için bir yaş olabilir. Hemen bunu söyleyebiliriz. Farklı şeyler de olabilir tabii ki. Burada sizi oyalama enerjisinde çok yüksek olduğu çıkmış. Yani e, aslında sizinle bir bütün olmak, sizinle sıcak günlere doğru gitmek istiyor. Çünkü çok soğukta hissediyor kendini. Ve sadece ve sadece sizinle birlikte bu güneşi yaşamak istiyor. Bu güneşli günleri, güneşli anları, güneşli zamanları diyelim hatta sizinle birlikte geçirmek istiyor. Bakın o kadar güzel bir karttır ki ben bunu çok seviyorum. Güneş kartını. Yani aslında sizinle bir, bir arada olmayı çok istiyor. Siz onun güneşi de olabilirsiniz. Böyle bir e, şey de var. Bu, bu insan anladığım kadarıyla size duygularını açmakta da çok zorlanmış. Hatta bunu hiç söylememiş bile olabilir. Çünkü kendisi bir tılsım şövalyesi olarak geldi. Yani tılsımlar neydi? Boğa, Başak ve Oğlak'tı sevgili arkadaşlar. Bu enerjilerde olarak görünüyor. Ee, Başak Burcu'nu da verdi. Burada toprak enerjisi ağırlıklı olarak görüldüğü için sizde de su ve ateş enerjisi görünüyor. Ama tabii ki saraylı kartlarda cinsiyet olmaz. Bu iki burç için de geçerli olabilir. Siz belki tılsım olarak görünüyorsunuzdur. O belki de Koç, Aslan, Yay veyahut da Balık, Akrep, Yengeç de olabilir. Şimdi burada aranızda aranızdaki farklılıklardan dolayı ayrılmış olduğunuzu söylüyor. Çünkü burada bakın kule ve küçük ailenin de ötesinde geldiği için dedim ki ben bu işe aileler karışmış sevgili arkadaşlar. Ee, bir kule anını yaşatmış size aklınızdaki kişi. Sizi seviyor mu? Sizinle ee, burada bile sevdiğini söylemiyor fakat bunu başka şekilde belirtiyor. Yani siz onun güneşisiniz, siz onun yaşam kaynağısınız. O siz olmadan hiçbir şekilde aslında yaşayamaz. Ve burada ne yapacak?
Her şeye rağmen size gelecek sevgili arkadaşlar. Sizi tercih edecek. Bu birazcık size göre zaman alacak olabilir. Ama hiç merak etmeyin. Güneşin gelmesi demek biliyorsunuz ki benim açılımlarımda her zaman her zaman açılım şifalanır derim. Aranızdaki durum şifalanır derim ki zaten güneş de bunu gösteriyor. Hiç merak etmeyin. Koç, Aslan, Yay burcu enerjisinde iseniz eğer biraz sabırsızlanmış olabilirsiniz. Hani birazcık daha zamanın çabuk geçmesini istiyor olabilirsiniz elbette ki. Ama e, sizler sorgulamayı bırakın. E, artık keyfiniz kaçmış. Bakın çaydanlıktan artık kanlar damlıyor. Yani içtiğiniz su bile zehir gibi gelebilir size. Bir şeyden keyif almıyorsunuz. Yediğinizden içtiğinizden artık keyif almayacak duruma gelmişsiniz ama çok sorgulamışsınız. Bundan dolayı da muhakkak ki muhakkak artık bu sorgulamayı bırakmanız gerekiyor. Peki gelecek hamlesi ne olacak bu insanın size karşı? Değnek kahyası, kılıç kahyası ve başrahibe. Şimdi çok sabırsızlanıyor sevgili arkadaşlar. Sizinle görüşmek, konuşmak için çok sabırsızlanıyor. Bir şeyleri değiştirmek için de çok sabırsızlanıyor ama siz onun karşısında bir başrahibe gibisiniz. Başrahip de şimdi kendisi geldi fakat kendini geri çektiği konuda harekete geçecek. Yani bu nedir? Acaba böyle aranızda hani ben evlenemem, evlilik istemiyorum falan mı dedi? Yoksa ben ciddi bir ilişki mi istemiyorum? Her ne söylediyse, her neden kendisini hangi sebeple geri çektiyse şimdi onun üstüne üstüne gitmeye karar verecekmiş. Yani bunun için aslında sabırsızlanıyor fakat sizin ona güveniniz yok. Siz onu e, kafanızda çok böyle e, şey yapmışsınız. Hani artık kalbinizden düşürmüşsünüz. Yavaş yavaş beyninizden de gitmek üzere olabileceğini görmekteyim. Çünkü sorgulamanın sonucunda böyle olur zaten. Yani artık kızmaya başlamışsınız ve kendisini de toy enerjilerde görüyor olabilirsiniz. Yani bundan bir cacık olmaz demiş de olabilirsiniz tabiri caizse. Kim bilir daha başka neler söylediniz de şimdi burada onları söyleyemiyorum biliyorsunuz. <laughs> Yani sizin anlayacağınız böyle bir durum söz konusu. Sizi seviyor mu? Sizi çok seviyor. Ama bunu asla ve asla dile getirmez. Seni seviyorum diyecek bir erkek değil bu karşınızdaki kişi. Daha çok böyle hani e, bir şey yaşatır size. Hani bir olay yaşatır, oradan anlarsınız. İşte zor erkek ama e, kolay erkeklerde de istikrar olmuyor. Yani ahir zamandayız. Gerçekten çok sınanıyoruz sevgili <laughs> arkadaşlar. Bu erkekler bilemiyorum değişmeye başladılar. Kötüye doğru dönüşmeye başladılar hem de. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdi haydi bakalım son süratle ikinci destemize geçelim. İkinci deste bekliyor çünkü bizi. Evet. İkinci destemizi de bakalım bakalım neler çıkacak. Aklınızdaki kişiler sizi seviyorlar mı? Şu anda birinci deste ayrı olduğunuz kişilerle ilgili çıktı.
Bakalım ikinci destemizde, yani mutluluk kartımızı seçen sevgili arkadaşlarım da şöyle onu da yanına koyalım. Bakalım sizin aklınızdaki kişiler sizleri seviyorlar mı? Birinci destede seviyorlar çıktı ama birinci destede ufak minik bir ayrılık, minik bir e, mola vermişler diyelim. Araya başkaları girmiş, aileden birileri girmiş. Eğer ki bu desteğiyle uyumlanmazsanız birinci desteği de dinleyebilirsiniz. Sizin hikayenizde böyle bir durum varsa birinci deste size daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Evet, haydi bakalım. İkinci desteği seçen sevgili gönül dostlarım. Aklınızdaki kişiler sizleri seviyorlar mı? Evet, bakalım ne söyleyecek bize. Kupa Kraliçesi ile birlikte geldik. Elimiz kolumuz bağlı. Peki. Hmm. <laughs> Çirkin adam yine çıktı sevgili arkadaşlar. Ama anlamı güzel. Oo. Evet, zaten anlamıştık ama önemli değil. Şimdi bakalım bakalım. Burada dişil enerji çok seviyor. Eğer ki beni bir bayan olarak dinliyorsanız çok çok seven bir e, bayan olarak burada sizi görüyorum. Çok sevmişsiniz siz bu insanı. Hiçbir karşılık beklemeden. Evet. Şöyle birazcık bakayım. Birazcık daha konsantre olayım. Evet. Aranızda büyük bir başkalaşım meydana gelecek sevgili arkadaşlar. Şu anda ayrı olabilirsiniz. Aranızda karmik bir döngü bitmiş olabilir. Gidiş, bitiş sizi üzmüş olabileceği gibi aslında hayırlara vesile olmuş olabilir. Nasıl olur diyecek olursanız bu kadar üzülürken biliyorum ama bazen e, bazı şeyleri başta yaşarsak hani ileriki zamanlarda yaşamamış olursunuz ve böylelikle de düzeniniz bozulmamış olur sevgili arkadaşlar. Bazen kötüleri başta yaşamak daha iyi oluyor. İlişkinin başlarında yani.
Şimdi elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir enerji içerisindesiniz. Bir şey yapamıyorsunuz. Aslında potansiyeliniz çok yüksek. Yani bir şeyler yapabilirsiniz de aynı zamanda bir şeyler yapamıyorsunuz da. Bu sizi birazcık böyle çıldırtıyor olabilir. Aynı zamanda bu kişi size bir hilekarlık yapmış ama siz bunu görememişsiniz. Bunu gördükten sonra ise biraz sopalar çekilmiş. Bir araya gelinmek istenmiş, oturup konuşalım denmiş. Aradaki muhabbeti bozmayalım denmiş. Ama siz samimiyet istemişsiniz. Fakat bu gösterilmemiş. Bu kişide ünlü olma arzusu var sevgili arkadaşlar. Evet, karşınızdaki kişide ünlü olma, tanınma arzusu var. Yenilenme arzusu var. Bu kişi medyatik olmak istiyor olabilir. Evet, birazcık değişik geldi ama böyle kendisine güvenen, böyle vücuduna, yüzüne, saçlarına, tipine böyle e, farklı birisi olduğunu düşünüp aklı başka yerlerde olabilir. Sizi seviyor mu? Tam manasıyla evet diyemeyeceğim. Ama siz onu çok seviyorsunuz. Sizde de bir yaşça büyüklük söz konusu olabilir. Yaşınız kendisinden büyük olabilir. Çünkü şurada şöyle bir durum var, görüyorsunuz. Bakın. Ee, biraz yaş farkınız fazla olabilir. Yani siz de büyük olabilirsiniz. Karşı taraf da büyük olabilir. Hani böyle bir birazcık uçurum, bir on yaşın üzerinde bir e, olabilirsiniz yani. Kimileriniz için. Hepiniz uyumlanmayacaksınız. Unutmayın, bu bir kolektif açılımdır. Yani burada bu kişi bir kere ünlü olmak istiyor. Hani böyle kendine çok güveniyor. İşte dış görünüşünü güzelleştirmiş filan dedik ya, hani belki de bu arada dış görünüşünde şöyle bir e, değişiklik söz konusu olmuş olabilir. Estetik ameliyatlar geçirmiş olabilir bu, bu kişi. Veyahut da bir vücut çalışması yapmış olabilir. E, bir şekilde e, işte e, saçlarında bir değişiklik, giyiminde, kuşamında bir değişiklik yapmış olabilir. Böyle bir değişiklikler yapmış bu insan. Böyle bir değişmiş böyle. Ama başarılı olabileceğini sanmıyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü bir de para akıtması gerekiyor bu işe. Çünkü bakın buradaki kartta bir e, tabak, bir tas uzatılmış. Hadi bakalım ver gibilerinden. Yani bir şeyler isteniyor ve bu e, çok üzülecek. Eğer ki verirse de her şeyini kaybedecek bir insandan bahsediyor. Şimdi bu kişi çok farklı şeylerle ilgileniyor. O yüzden aklı sizde olmayabilir şu aralar. Ve zaten ayrılmış olarak da görünüyorsunuz. Ama size hilekarlık yapmış olarak geldi. Siz ise buna şükrediyor gibisiniz.
Bakın yine medyatik olmak isteği çok yüksek. Bu insan bir karar vermiş ve aranızdaki ilişkiyi yıkmış gitmiş. Belki e, bunu söylemek istemiyorum ama belki sizin maddi durumunuzu kullanmış, belki sizin isminizi kullanmış olabilir. Çünkü burada yardımcı olan, onu tanıştıran bir kadın var arkada, görüyorsunuz değil mi? Üçüncü kişiyle tanıştırıyorsunuz bunu burada. Böyle bir ihtimal var, böyle bir ilişki söz konusu olmuş olabilir. Yani bir faydalanma işleri olmuş olabilir. Bir şeyinizden faydalanmış sizin ama ünlü olmak adına gibi görünüyor bir kısmınız için. Bir kısmınız için ise ilişkide kendisini çok e, küçük görmüş olabilir. E, toy enerjilerde ve e, dediğim gibi yine burada dış görünüşüne çok güvenen bir erkekten bahsediyoruz. Bir bayandan da bahsediyor olabiliriz tabii ki de. Bunu e, kullanıyor. Yani bunu e, ön plana çıkartmayı çok istiyor. Belki de ilişkinizin bitmesinin sebebi bu oldu. Yani ben artık medyatik olmak istiyorum. Ben artık farklı bir yola girdim. Hani e, parayı görünce ilk önce arabayı değiştirirler ya bazı erkekler. Sonra da eşini değiştirirler falan. Veyahut da ilk başta eşini sonra arabayı değiştirirler derler ya. İşte e, sanki öyle bir e, tutum içerisinde bu arkadaşımız. Ama e, hiç iyi değil yani kendisi için. Zaten başarılı olamayacak eğer ki böyle bir yolda ilerliyorsa, onu söyleyeyim. Orada e, bir önüne engeller çıkacak, sırtından vurulacak, ihanete uğrayacak. Bu e, düşüncesinden vazgeçirecekler kendisini. Çünkü kayıpları olacak sevgili arkadaşlar. Peki halihazırda size karşı ne düşünüyor? Hisleri ne? Sizden kendisini bakın geri çekmiş. Ruh eşi bağlantınız olsa bile, bunu bilse bile sizden kendisini geri çekmiş ve ilişkinizi askıya almış. Tam manasıyla bitirmiş bir vaziyette değil. Peki bunu kurnazlıkla mı yapıyor? Yani bunu kurnazlık için mi yapıyor? Ne yapıyor bunu? Niye yapıyor? Niçin tam olarak bitirmiyor? Zamanı değil diye düşünmemiş olabilir. Yani birazcık daha zamanı var. Sizden emin aslında. Sizin çok sevdiğinizi biliyor. Aslında iyi de bir e, ilişkiniz varmış. Güzel bir ilişkiniz varmış. Fakat ne yazık ki sekteye uğramış. Burada sopayı siz çekmiş olabilirsiniz yeter artık diye. O da yapmış olabilir tabii ki de. Belki e, sevginizin sömürüldüğünü hissettiniz. Belki duygularınızın sömürüldüğünü hissettiniz ve orada ona bir sopa çektiniz ve o da bu şekilde belki de sizi bu raddeye o getirdi. Yani siz bırakın istedi onu. Onu da yapmış olabilirler. Çünkü burada uyanıklık söz konusu. Erkekler çok uyanık biliyorsunuz. Sizi uyarmak zorundayım sevgili arkadaşlar. Hani yani e, bu işin bir kitabı mı var, okulu mu var bilmiyorum ama erkeklerin çoğu bunu çok iyi biliyor.
Ve e, burada sizi birazcık idare edecek olabilir. Yani hem sizi hem de başka bir şeyi idare edecek ama iki şeye de koşturacak sevgili arkadaşlar. Hem sizin için hem de kendisi için bir şeyler yapmaya çalışacak bu insan gelecek enerjilerinde. Bir taşınma yaşayabilirsiniz. Bir evden bir eve çıkacak olabilirsiniz. Ev satın alacak olabilirsiniz. Bir emlak satışı meydana gelecek olabilir. Aynı zamanda evlenip de bu kişiyle aynı eve geçecek olabilirsiniz. Peki ne yapmak niyetinde dediğimde şu andaki tutumu değiştirmek istiyor, durumu değiştirmek istiyor. Evet, bakın Tılsım Kraliçesi geldi. Siz onun annesi misiniz? Bir kısmınız için. Siz onun büyük ablası gibisi misiniz? Yani. Veyahut da siz onun için yaşça büyük bir bayan mısınız? Bakın burada. Hani birazcık yaş için uçurum vermiştim ya size, on yaş üzeri on beş yaş gibi falan böyle. Bir, bir durumlar söz konusu olabilir. Yaşlar yirmi beş, birinizin kırk olabilir. Veyahut da birinizin otuz, birinizin kırk beş olabilir. Böyle bir durumlar söz konusu sevgili arkadaşlar. Sizden her ne kadar ayrı kalsa da, ne kadar aranızda farklılıklar olsa da buraya gene güneş doğdu. Ve inanmazsınız belki ama ilk desteğe de aynı şey geldi. Her ne olursa olsun ona da kılıç altılısı gelmişti. Güneşi gelmişti. İki kart yine aynı yerde geldi. Peki size sevgisini belli edecek mi? Çok pişman sevgili arkadaşlar. Şu anda hani sevse de uzağınızda duruyor ama sevdiğini belli etmiyor. Edecek mi? Çok muhakeme edecek, düşünecek, taşınacak ve elbette ki belli edecek. Çünkü sizler onun için bir azizesiniz ve siz onun için e, evinde olması gereken, ailesinde olması gereken ve mutlu aile tablosunu çizmeniz gereken kişisiniz. Çizmesi gereken kişisiniz. Sizi çok e, sizin çok farkınıza varacak daha doğrusu. Yani sizin kıymetinizi anlayacak. Belki şu anda bilmiyor olabilir. Ne yapacağınızı bu konu hakkında bilmiyor olabilirsiniz. Ama bu kişiler sizin kıymetinizi çok çok güzel bir şekilde anlayacaklar sevgili arkadaşlar. Hiç merak etmeyiniz. Evet, sizlerin de açılımı bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka açılımlar istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kolektif açılıma uygunsa eğer tabii ki seve seve yaparız açılımı sevgili arkadaşlar. Tabii yine bir şeyler düşürdüm ben. Duydunuz herhalde sesini. Kartlar düştü. <laughs> Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.